Yani zemini memini güzel.
Ya baba
Yani şuradan da atıyor.
nasıl? Dandik bir şey ya.
Yani biraz stabilizasyon sorunu var ama
Stabilizasyon sorunu var.
güzel, ani duruyor.
Değil mi? Aniden duruyor.
Ben beğendim. Yani iki bin üç bin lira eder bu satsam.
Kimin şimdi lira satıp bununla acaba Bonanza'dan bir stil alsa kaç para verir?
Kumar falan oynuyor musun?
Yok, bir şey olmaz ya. Bu espri. Sosyal medyanın esprisi bu.
He.
Bizim işimiz olmaz ya kumar.
Kumar çok boş ya. Buradan kumar oynayanları da kasa her zaman kazanır.
Bak kumar oynayanlara ben bir şey söyleyeceğim. Kumar oynayanlara ben bir şey söyleyeceğim. Kumar oynayan adam, tamam mı? Şu dışarıyı çekebilir misin bir rica etsem? Bak dışarıyı sokak. Sokakta it gibi sürünmeye mahkumdur. Anladın mı? Böyle it, böyle it gibi sürünürsün. Kusura bakma da. Genç kardeşlerimiz oynuyor. Ben çok üzülüyorum.
Ya bir de kumar... <laughs> e, burayı çekersen. Yani konuşuyoruz ya.
Her telden giriyor, anladın mı?
Duvara ne oldu?